Merhaba arkadaşlar. Üniversiteli Anlatıyor bölümlerimize tam gaz devam ediyoruz. 30. bölümdeyiz. 30. bölümümüzün konuğu Kıbrıs Yakın Doğu Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon, kısaltılması FTR olması lazım. Öğrencisi Metehan Güneş. Metehan'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Metehan bugün bize hem bölümüyle ilgili sorularımıza cevap verecek, hem Yakın Doğu Üniversitesi'nin fiziksel imkanları ve olanakları ile ilgili sorularımıza cevap verecek, hem de Kıbrıs'ta üniversite öğrencisi olmanın olumlu, olumsuz yanları ile ilgili soracağımız bütün sorulara cevap verecek. Metehan benim geçen seneden öğrencim. Öncelikle davetimi kırmayıp kanalıma konuk olduğu için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.
Ve başlamadan önce bir arkadaşımızı da almak istiyorum. Metehanların sınıfında Fatmacığım maalesef çok elin bir kaza sonucu vefat etmişti. Tam üniversite sınavının sonuçlarının açıklanmasından önce kendisine tekrardan gani gani rahmet dileyip mekanının cennet olmasını diliyorum.
Evet. Allah rahmet eylesin.
Metehan'cığım hazırsan başlayalım.
Hazırım hocam.
Öncelikle seni tanıyacağız. Ardından bölümle ilgili sorularımızı, ardından kampüs ve en sonda Kıbrıs'la ilgili sorularımızı soracağız. Metehan Güneş kimdir?
Öncelikle herkese merhaba. Ben Metehan Güneş. Yakın Doğu Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon 2. sınıf öğrencisiyim.
Peki fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümünün ders içerikleri nedir? En zorlandığın ders hangisiydi?
Hocam bölüm olarak sağlık bilimlerinin çoğu hemen hemen aynı. Tıpla da olsun, normal hemşirelik, her şey çoğunlukla aynı. Fizyoloji var, anatomi var, terminoloji var. Çoğu böyle dallandırabiliriz bölümleri.
En zorlandığımız ders neydi? Zorlanmamış da olabilirsin.
Fizyoloji, fizyoloji.
Neden peki? Neden?
Ya hocam aslında şöyle bir durum da vardı. Benim lisede en sevmediğim ders biyolojiydi ama sağlıkçı oldum. Yani fizyolojide bizim lisedeki biyolojiye çok benziyor. Hep ezber, hep ezber. O yüzden hani en zorlandığım ders fizyoloji şu an.
Peki o zaman direkt sorayım. Lisedeki biyoloji dersinin yeterli olmaması seni üniversitede zorlandıran bir faktördü. Doğru mu?
Doğru.
O zaman tercih edecek arkadaşlarımıza ilk tavsiyemiz lise biyoloji dersi. Tabii şu an baştan çalışılması imkansız çünkü tercih dönemindesiniz. Ama hele ki tercih edip kazandığınız takdirde lise biyoloji tekrarı yapmanız gerekiyor.
Evet.
Peki uygulamalı dersler yeterli miydi? Hangi hastanelerde ya da hangi merkezlerde uygulamalı eğitim aldınız, alacaksınız?
Hocam şöyle, bizim Yakın Doğu'nun kendi özel hastanesi var. Orada zaten staj olanakları her şey var. Hatta bizim üniversitenin kendine ait kadavrası bile var. Hani biz kadavraya gidip inceleme yapmıştık anatomi hocamızla. Hani o konuda gayet iyi.
Ben YKS sınav sonucunuzun puanıyla tercih yaptığınız için Türkiye'de herhangi bir denklik sorunu yaşanmadığını biliyorum. Yanlış mıyım?
Yok, doğru. Denklik sorunu yok.
Tamam. Peki Yakın Doğu Üniversitesi diplomasına sahip olan bir arkadaşımızın, yani bundan 2 ya da 3 sene, 3 sene sonra senin inşallah, bu diplomanın sence mesleki hayata başlamada bir ayrıcalık yaratacağını düşünüyor musun?
Evet, hatta şöyle bir durum var. Yakın Doğu Üniversitesi'nden mezun olanlar mavi diploma veriliyor. Tüm dünyada geçerli olduğu için hani iş bulma vesaire vesaire zorlanacağımı düşünmüyorum. Yani Türkiye'den mezun olmuş gibi herhangi bir üniversite aynı şekilde olacak. Yani bir farkı yok.
İş bulma imkanlarımız, yani nerelerde çalışabilirsiniz? Sadece hastanelerde mi? Bunlardan da birazcık detaylı bilgi verirsen çok sevinirim.
Devlet hastanelerinde çalışabilirim. Özel hastanelerde çalışabilirim. Rehabilitasyon merkezlerinde çalışabilirim. Kendi özel kliniğimizi açabiliriz. Vesaire vesaire. Yani bayağı kendine ait geniş dalları var çalışma koşulları olarak.
Peki kendi özel kliniğinizi açmak için yeterli tüm belgeleri, tüm sertifikaları ya da tüm eğitimleri üniversite sürecinde alıyorsunuz. Şöyle örnek vereyim. Benim abim ziraat mühendisliği mezunu ve şu an ziraat mühendisliği mesleğini yapıyor. Kendi bayisini açmak için yılda ya da iki yılda bir defa ya da yılda iki defa merkez, başkent Ankara'da gerçekleşen sınava girmek zorunda diye hatırlıyorum. Sizde böyle bir uygulama var mı? Yoksa mezun oldunuz, maddi gücünüz var ve hemen kendi kliniğinizi açabilir misiniz?
Evet, açabiliyoruz. Hani tekrar bir sınav gibi bir süreç yok. Direkt mezun olduğumuz zaman kendi kliniğimizi rahatça açabiliyoruz.
O zaman şöyle diyebiliriz. Güzel bir bölüm, sağlık bilimleriyle ilgilendirilen bir bölüm. Birçok eğitim alıyorsunuz. Hem teorik hem uygulamalı alıyorsunuz. Sence teorik dersler mi daha ağırlıklı yoksa uygulamalı pratik dersler mi daha ağırlıklı?
Yani şimdi benim gördüğüme kadar teorik daha ağırlıklı. Uygulamalı hani daha üstüne yoğunlaşmadık. Şu anlık teorik daha fazla ilerliyor.
Önümüzdeki yıllarda özellikle staj eğitimiyle birlikte uygulamalı dersleriniz de olacak.
Evet.
Peki Metehan'cığım, sen neden bu bölümü tercih ettin?
Hocam şimdi ben hani baktım, sağlık bilimleri zaten Türkiye'de en rahat iş bulunabilecek bölümlerden bir tanesi. Şimdi şöyle bir şey de var. Ben hani açıkçası maaşlı bir işte çalışmak istemiyorum hani ileride. Hani kendi kliniğim olsun vesaire vesaire. Hani şimdi bakıyorum yani kendi kliniğimi açabilecek 2-3 tane sağlık bilimleri bölümü var. Ya tıp okumam gerekiyor ya diş hekimliği ya da fizyoterapi. Yani şöyle diyebilirim, hani atıyorum diş veya tıp olmadı ya da ikinci, üçüncü senesi YKS'ye girecek olan bir kişinin artık hani zaman kısaldı. O yüzden fizyoterapi ve rehabilitasyon seçebilir rahatça.
Hem kendi kliniğini açma açısından hem de hem de sağlık bilimlerine olan ilgisi olan arkadaşlarımız eğer tıp ya da diş hekimliği puanına erişemediğinde gönül rahatlığıyla fizyoterapi ve rehabilitasyon merkezi bölümünü tercih edebilir ya da gerçekten bu bölüme gerçekten ilgili arkadaşlarımız da olabilir.
Evet.
Peki bir bakayım staja gelmeden önce hocalarınız alanlarında yetkin ve destekleyici miydi? Şöyle soruyorum. Yani lisedeki eğitimle üniversitedeki eğitim çok farklı. Sen sağlık meslek lisesi çıkışlı olmayan bir öğrencisin.
Evet.
Ve tabii ki de sağlık bilgileri temel bilimler açısından temelinin sağlık meslek lisesi öğrencine göre daha zayıf olduğunu söyleyebiliriz. Hocalarınız buradaki bağlantı kopukluklarını, bilgi eksikliklerini nasıl çözmeye çalıştı? Bir de ben kendi fakültemden örnek verebilirim. Hocalarımızın üniversite görevlendirilmesiyle birçok fabrikalarda da mesleki olarak görevleri oluyordu. Bazı hocalarımızla iletişimde kurmakta çok zorlanıyorduk. Ama bazı hocalarımız gerek şahsi telefon numaralarını, gerek asistanlarının şahsi telefon numaralarını, gerekli maillerimize anlık olarak dönüş yapabiliyordu. Sanki bir arkadaşımızla kafede konuşuyor gibi hocalarımızla anlık olarak mailleşebiliyorduk. Sizdeki hocalarınıza ulaşma kısmı nasıldı?
Hocam hocalarımız ilgiliydi gayet. Hani herhangi bir eksiğimiz oldu mu bize soruyordu. Hani istersek biz onlara sorabiliyorduk. İsterseniz WhatsApp'tan yazabiliyorduk. E-posta yoluyla ulaşabiliyorduk. Hani o konuda hiçbir sıkıntı yoktu hoca. Her eksiğimizi gayet yeterince götürdü hani. Öyle bir sıkıntı olmadı.
Tamam. Şimdi Yakın Doğu Üniversitesi ile ilgili bir de 18 Temmuz'da, yani senden galiba 4 ya da 5 bölüm önce bir arkadaşımızı konuk almıştık. O da aslında çok fazlası detaylı bilgi vermişti. Üniversitenin çok olanaklı olduğunu, üniversitedeki kullanılan cihazların, üniversitedeki özellikle sağlık alanında, kendisi de sağlık bölümü, veterinerlik öğrencisiydi çünkü. Sağlık alanında birçok yetkin bilgi ve donanıma sahip olduğunu söylemişti. Ama tabii ki de sana da bu soruları soracağım ama öncesinde Erasmus veya değişim programı olanakları var mı? Ve bölümü isteyen arkadaşlarımız hazırlık okuyor mu? Şu an bölüm Türkçe diye biliyorum. Doğru mu?
Evet, Türkçe.
İsteğe bağlı hazırlık var mı? Ve genelde Kıb genelde Kıbrıs'ta öğrenciler Yani şöyle diyeyim, öğrenci sınıfınızdaki yani öğrenci uyrukları Türkiye'den gelenler mi yoksa yurt dışından gelen yabancı arkadaşlarınız da var mıydı?
Yok hocam. Hocam şimdi yurt dışından gelen öğrenci arkadaşlarımız var. Hani o konuda gayet kalabalık Yakın Doğu Üniversitesi. Hani öyle bir bizim de gitme şansımız var Erasmus olarak yurt dışına. Hani öyle bir sıkıntı yok. Hani gayet gidebiliriz.
Peki,
Balkan ülkeleri olsun vesaire vesaire.
peki Metehan'cığım, sence fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümünü tercih edecek öğrencilerimizin hangi kişisel ve hangi karakteristik özelliklere sahip olması bölümü okurken, bölümden sonra meslek hayatına başladıklarında avantaj sağlar?
Hocam öncelikle dürüst olması lazım. Yani hastaya karşı hani gayet açıklayıcı bir şekilde konuşması lazım. Hani hastalarla iletişimi bir kere çok iyi olması lazım. Ondan sonra hastalarla genellikle iyi ilgilenmesi lazım. Hoşgörülü olması lazım. Çünkü hani bize gelen hasta grupları yaş olarak biraz yaşlı kalıyor tabii. Hani hastalarla iletişim kesinlikle çok önemli. Ondan sonra hastalara mesela iyi kontrol etmek lazım. Çünkü bir gelişim söz konusu hastanın kasında mesela. Hani belli bir tema şey yapmamız lazım. Belli bir seans süresi var. O seansı iyi kontrol etmek lazım mesela. Hani bu şekilde.
Peki sence fiziksel el becerisine yatkın insanların bu meslekte bir adım daha önde olduğunu düşünebilir miyiz?
Evet, düşünebiliriz. Ama şöyle mesela bir diş hekimin kadar hani el becerisine çok gerek yok. Hani tamam el becerisi olabilir ama hani bir diş hekimi kadar el becerisi söz konusu değil.
Şimdi günümüz teknolojisinde hemen hemen her gün, hatta hemen hemen her saat günümüz teknolojisi gelişiyor ve bazı bölümler, bazı meslekler bu teknolojiyi yakalamak zorunda. Bazıları da bu teknolojiye ayak uydurmakta zorluk yaşıyor. Kullanılan cihazlar olsun, kullanılan ekipmanlar olsun kendini her zaman güncel tutmak zorunda. Siz görmüş olduğunuz eğitimde kullanmış olduğunuz cihazların sence günümüz teknolojisini yakaladığını, günümüz teknolojisine ayak uydurduğunu düşünüyor musun?
Evet hocam, yani teknoloji gayet gelişiyor her meslek grubu için. Kullanılan cihazlar her zaman güncelleniyor. Yani bizim meslekte de olsun mesela hani artık çoğu cihaz elektronik. Hani bir insanın üstüne düşen görevi çoğu cihazlar yapabiliyor artık. Hani o konuda gayet teknoloji gelişiyor şu an.
Tamam. Şimdi başlangıçta ben bir yorum yapmıştım. Sen de doğrulamıştın. Tekrar yorum yapıyorum ve bu yorumun ekstra sorularını soracağım. Şimdi sorum aslında şu olacak. Şu oluyor genelde. Bu bölümü tercih ediyoruz.
Tercih sonuçlarımız açıklanıyor ve önümüzde yaklaşık 30-35 günlük bir süre var eğitim hayatımızın başlamasına. Ve ben kendi adıma örnek vereyim. Gerek matematik gerek de fizik laboratuvar derslerinde ben çok fazla zorlanmıştım. Çünkü lisede verilen eğitim ile üniversitenin başında verilen eğitim arasında dağlar kadar fark vardı. Biraz önce de bahsettiğim gibi hocalarımız maalesef bu konuda bize çok yardımcı olmadı. Metehan, sen bu bölümü tercih edecek arkadaşlarımıza üniversite eğitim hayatı başlayana kadar kesinlikle bilmelisin, kesinlikle bu konuda öğrenmeye başlamalısın, kesinlikle bu konuda bilgi sahibi olmalısın dediğin lise biyoloji dersi dışında ekstra bir şey var mı?
Yani şöyle diyeyim, öncelikle sağlık bilimleri ne meraklı olması lazım kesinlikle. Yani sağlık bilimlerine merakı olması lazım bir kişinin bu bölümü seçmesi için. Yani biyoloji kesinlikle sevmesi lazım. Hani tamam seçebilir tekrardan ama hani bu lisedeki pişmanlık yaşayabilir benim gibi aynı. Çünkü lisede çok sevmediğim için üniversitede zorlandım. Ama toparlayabilir mi? Toparlayabilir. Mesela ben de toparladım. Ama hani keşke lisede biyolojiyi daha çok üstten düşseymişim dedim. Ama hani sadece biyoloji adına değil. Mesela tüm derslerde de aynı şekilde. Genellikle ezber. Çünkü hani anatomi olsun. Anatominin çoğu şeyi ezber. Hani bir işlem yapmıyorsun, bir şey yapmıyorsun. Yani mühendislikteki gibi. O yüzden hani kesinlikle ezberin üstüne çok düşmek lazım. Hani o konuda onu söyleyebilirim.
Tamam. O zaman şunu diyebiliriz. Mesela tarihi farazi konuşuyorum. 15 Ağustos tercih sonuçları açıklandı. Bir öğrencimiz X Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon bölümünü kazandı. Üniversitenin açılmasına 30 gün, 35 gün gibi bir süre var. Kesinlikle biyoloji dersini kısaca da olsa tekrar etmeli. Doğru mu?
Doğru.
Tamam.
Evet.
İnsana iletişime açık olması lazım. Çünkü siz bir sağlık sektöründe görev alacaksınız ve karşınıza envari çeşit insan gelebilir. Ve bu insanların genelde bir sağlık sorunları olduğu için normal iletişimde kullanması gereken üslupları kullanmayabilir. Biz de bu konuda anlayışlı ve empati kurmalıyız. Çünkü neden? Şu an mesela ben seninle geçen sene dershanede ders anlatırken de çok keyifli konuşuyorduk. Ama mesela başımın ağrıdığı bir gün, senin fiziksel olarak kolunun ağrıdığı bir gün iletişim kurmamız birazcık zor olabilir. O zaman ben kendi yorumumu yapayım. Yanlışım varsa ya da eksiğim varsa lütfen düzelt ve devamını getirmeni isterim. Sizin kesinlikle karşınızdaki hastanın bir acı çektiğini, bu ağrıdan dolayı da günlük hayatındaki birçok yapması gerekeni yapamadığını bilmeniz için iletişime açık olmanız gerekiyor. Empati becerinizin çok yüksek olması gerekiyor. Çünkü karşınızdaki insan normaldeki gibi sağlıklı olmadığı için bir nevi belki yanlış bir cümle olabilir ama size gelmek zorunda kalıyor. Ve sizin de kesinlikle iletişimi çok güçlü şekilde tutmanız lazım. Yani bu bölümü tercih edecek arkadaşlarımızın iletişim ve kesinlikle empati gibi karakteristik özelliklerine sahip olması lazım. Doğru mu?
Doğru. Şimdi mesela bir kişi kaza geçirdi. Bu kişi hani yürüme yetkisini kaybedebilir. Hani küçük bir ihtimal hani az yürüyebilir. Mesela bu kişi bana geldiğinde, mesela bize geldiğinde bu kişi seninle beraber yürümeyi tekrardan öğreniyor ve bu insanı o kadar mutlu ediyor ki sen bir insanın geliştiğini görebiliyorsun tekrardan. İlk adımı o adam, o kişi seninle atıyor mesela. Yani adam seninle beraber mutlu oluyor.
Bölümünle ilgili son sorum. Hazırladığım sorular içerisindeki son soru stajın olacak. Tabii ki de senin bu sorudan sonra yine bölümünle ilgili eklemek istediğim şeyler varsa sözü sana bırakacağım. Staj imkanları nasıl? Zorunlu stajınız var mı? Staj bulma kısmında üniversite size destek oluyor mu? Stajınızı illa Kıbrıs'ta herhangi bir hastanede ya da klinikte mi yapmak zorundasınız? Yoksa Türkiye'de kendi memleketinizde de herhangi bir klinikte, hastanede staj yapabiliyor musunuz? Zorunlu mu? Gönüllü stajlar var mı? Ve stajlar hangi sınıfta, hangi dönemde başlıyor?
Stajlar ikinci sınıftan üçüncü sınıfa geçince ve üçüncü sınıftan dördüncü sınıfa geçince ve dördüncü sınıfın komple olarak staj olarak geçiyor. Ben şu an hatta gidiyorum staja. Benim normalde birden ikiye geçtim ama zorunlu olarak yok. Ama ben hani mesleği önceden öğreneyim, işe erken atılayım mak için şu an gidiyorum hani. O yüzden hani staj olanakları gayet iyi.
Üniversite bu konuda size yardımcı oluyor mu? Yoksa stajınızı kendiniz belirlemek ve bulmak zorunda mısınız?
E, şöyle ikinci, üçüncü sınıf ve üçüncü, dördüncü sınıfa geçerken istediğimiz yerde yapabiliyoruz staj. Hani Kıbrıs zorunlu olarak yok. Ama dördüncü sınıfta üniversitenin hastanesinde yapmak zorunlu.
Tamam. Peki ben bölümünle ilgili tüm sorularıma cevap aldım. Teşekkür ediyorum. Senin bölümünle ilgili eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Şimdi Türkiye'nin yaşlı nüfusu her geçen gün artıyor. Böyle olduğu için de eklem rahatsızlıkları vesaire çok artıyor. Ve böyle olduğu için de fizyoterapistlere olan talep artıyor. Hatta birkaç gün önce bir haber okumuştum. Bir tane devlet hastanesinde fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümüne 10 ay sonra randevu verdiler. Yani o kadar çok şey hani sıkıntı da şu an. Hani talep de var, fizyoterapist de yok. Ama hani ben açıkçası bölümden umutluyum ileriki süre için. Mesela şöyle bir durumda var. Yurt dışına da gidebiliriz. Hani yurt dışında mesela Avrupa'da Türkiye'ye göre daha çok talep var. Şimdi mesela Almanya'da, İngiltere'de vesaire vesaire yaş sayısı tabii ki Türkiye'den daha fazla. O yüzden hani yurt dışına da gidebiliriz. Hani o konuda da olanak var. İstersek Türkiye'de de kalabiliriz. Hani o konuda gayet açık. Yani sıkıntı yok.
Tamam. O zaman birazcık da üniversiteni konuşalım ve Kıbrıs hayatını konuşalım. Ben tüm sorularımı sormak istiyorum. Sen soruları cevaplandırdıkça unuttuğun soru olursa tekrardan ben sorularıma ekleme yapacağım. Hem ben de dinlemek istiyorum. Çünkü Kıbrıs deyince benim aklıma alkollü içeceklerin ucuz olduğu, tütün mamullerinin ucuz olduğu geliyor. Ama ben geri kalan hiçbir şey bilmiyorum. Bu soruları cevaplandırırken bir üniversite öğrencisi olarak ve 18'li 24'lü yaş aralığındaki genç bireyler olarak da cevaplandırırsan çok sevinirim. Ben sorularıma başlıyorum. Hazır mıyız?
Evet hocam.
Üniversitenin fizyoterapi alanındaki donanımı, laboratuvar olsun, ekipmanlar olsun, klinikler olsun yeterli mi? Kampüs ortamı nasıl? Sosyal faaliyetler ve kulüpler yeterli mi? Yurt olanakları ve kampüs içi yaşam hakkında ne düşünüyorsun? Yeterli seviyede bir genci tatmin edecek seviyede mi? Yoksa beklentileri olan gençleri aslında önermeyeceğin bir öneri ya da öneremeyeceğin ya da düşünmemesi gerektiren olaylar var mı? İşte kampüs içerisinde vakit geçirme nasıl gerçekleşiyor? Kıbrıs hayatı nasıl? Kütüphane, spor salonu, ulaşım gibi olanaklardan memnun musun? Ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde öğrenci olmak sana nasıl hissettiriyor? Kültürel, sosyal ya da ekonomik anlamda zorlandığın konular oldu mu? Özellikle Türkiye'den Kıbrıs'a gittiğiniz ilk haftada adaptasyon süreci için öğrencilerimize, arkadaşlarına, senin de geçtiğin yollardan geçecek olan insanlara ne gibi tavsiyelerde bulunursun?
Şöyle diyeyim, öncelikle bizim fizyoterapi ve rehabilitasyon olarak hani sağlık bilimi fakültesi olarak hani malzeme olarak gayet dolu ve yeterli, hani o konuda hiçbir sıkıntı yok. Kampüs olarak gelirsek kampüs gayet kalabalık ve hani aradığımız her şeyi bulabiliyoruz. Market var mesela, hani kafeler var vesaire vesaire. Hani olanaklar olarak da kütüphanesi gayet büyük. Hatta Kıbrıs'ın en büyük kütüphanesi bizde şu an. Ondan sonra göl var kocaman, üniversitenin göleti var. Hani gayet büyük, hatta hani akşamları gençler olarak üniversite öğrenci herkes o gölette toplanıyor. Mesela okulda kendine ait kapalı spor salonu var, gayet büyük. Ondan sonra Kıbrıs yani şöyle diyeyim, hani insanların aklına hani hep alkol, sigara, kumar gibi şeyler gelebiliyor. Ama şöyle bir durum da var. Hani bizim zaten girme yetkimiz yok. Hani biz giremiyoruz. Neden? Biz öğrenciyiz. Resmiyette öğrenci olduğumuz için biz giremiyoruz zaten. Yani hani ben girerim diye bir düşünce olmasın. Ben giremem mesela şu an. Çünkü öğrenciyim resmiyette. Mesela sosyal aktivite olarak da konserler gayet Türkiye'den daha kalabalık. Mesela hani gelen sanatçılar Türkiye'ye göre daha fazla. Hani daha bilindik isimler daha çok geliyor. Mesela Girne, Mağusa olsun, o bölgeler gayet güzel. Kalabalık ve sahil olarak hani denizi vesaire vesaire gayet iyi. Hani hafta sonları gidebiliriz. Hatta şöyle bir şey var. Bizim okulun kendine ait otobüsleri var. Ücretsiz. Bütün Kıbrıs'a çoğu yerine gidiyor. Hani o konuda hiçbir sıkıntı yok. İstediğimiz yer ulaşım sağlayabiliyoruz. Hani ulaşamadım gibi bir konu yok. Hani en kötü taksiyle gidebiliyoruz. Hani taksi de var. Hani o konuda hiçbir sıkıntı yok. Öğrenci olarak gayet iyi yaşıyoruz. Hani yurda işine gelirsek yurtta açıkçası <laughs> yurt şey hani pahalı kalmıyor da hani fiyatını hak etmiyor. Ben mesela kaldım bu sene 4 kişilikte hani 1 artı 0 stüdyo daire fiyatına kaldım neredeyse ama hani adaptasyon vesaire vesaire hani ortama kaynaşayım vesaire derken hani kaldık 4 kişilikte, hani memnun muyum değildim hani açıkçası, yaptık bir sene geçti bir şekilde ama hani bu sene için düşünmüyorum açıkçası yurt bir daha.
Peki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde öğrenci olmak sana nasıl hissettiriyor?
Hocam gayet iyi hani gayet özgür hissediyorum kendimi, hani her olanağı var sonuçta Kıbrıs'ta hani e, eskiden büyük bir şehir Avrupa ülkesi sonuçta, hani o da Avrupa ülkesi sayılıyor. Yani kötü değil, gayet de iyi yani. Her şey olanağı var. Hani mesela sizin ne aradığınıza bağlı. Atıyorum ben AVM arıyorum derseniz AVM bulamazsınız Kıbrıs'ta. AVM öyle olanağı yok. Ama ben gezeyim işte kafeye gideyim vesaire vesaire olanağı gayet fazla.
Peki Metehan'cığım, artık son sorularım. Kütüphanenin olduğundan bahsettin. Yani spor aktivitelerinin olduğundan bahsettin. Ulaşım gibi olanaklardan memnun olduğundan bahsettin. Kültürel, sosyal ve ekonomik anlamda zorlandığın konuların olduğundan da bahsettin. Ama özellikle birçok konser, birçok sosyal aktivitenin de daha fazla olduğundan bahsettin. Yani bunun sebepleri tabii ki de şimdi 100 tane ünlü sanatçı olduğunu varsayıyorum. Türkiye 81 il ama Kıbrıs daha küçük ve daha minik bir yer olduğu için orada daha fazla yoğunluk olması daha normal olabilir diye düşünüyorum. Son sorum. Evet, verdiğiniz örnekler olabiliyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bazı durumlara göre daha pahalı Türkiye Cumhuriyeti'ne göre, bazı durumlara göre daha ucuz. Ama genel olarak genç bir bireyin aradığını bulma kısmında hem olanakları hem de ekonomisi nasıl?
Türkiye'ye göre daha iyi Kıbrıs'ın ekonomisi. Hani mesela araba olsun vesaire vesaire. Hani o konuda öğrenci hiçbir sıkıntı yaşamaz. Market fiyatları vesaire vesaire Türkiye ile aynı. Hatta hani biraz komik örnek olacak. Teneke Coca-Cola 18 lira. Her yerde markette vesaire vesaire. Hani bir gencin içebileceği en fazla en çok şey ne? Kola. Kola mesela en basit ne 18 lira. Yani Türkiye'de 30 lira En aşağı yani o yüzden olanağı fazla gayet.
O zaman toparlamak amaçlı cümleyi alıyorum. Kusura bakma tekrardan sözünü böldüm. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde öğrenim görecek olan arkadaşlarımız çok üst seviye beklentilerine girmediği takdirde, yaşam standartlarını minik tut, yani ortalama seviye tuttuğu takdirde hem ne çok pahalı diyebiliriz ne çok ucuz da diyebiliriz. Ama normal bir şekilde eğitim kapasitesi açısından gerçekten faydalı ve gerçekten güzel bir eğitim hayatı onları bekliyor diyebilir miyiz?
Evet, gayet bekliyor yani.
Tamam. Bölümünle ilgili vermiş olduğum bilgiler olsun, kampüsle ilgili vermiş olduğum bilgiler olsun ve tabii ki de Kıbrıs'ta yaşamakla ilgili vermiş olduğum bilgiler olsun. Ben sana gerçekten çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bugün 19 Haziran, videonun paylaşımı tabii ki de 1-2 gün gecikecektir.
Teşekkür ederim hocam.
Belki 3-4 gün gecikecektir. Çünkü bayağı uzun bir röportaj çekimleri yapıyoruz. Ama yine tercih dönemi başlamadan önce bütün videolarımızı izleyebileceksiniz. Gerek bu bölüm hakkında, gerek üniversite hakkında, gerek de Kıbrıs'ta yaşamakla hakkında aklınıza gelen her şeyi konuşabilirsiniz. Ben mesela alkol ve sigara kısmından da örnek verdik. Emir, yani yine aynı üniversitede okuyan arkadaşımız arabaların fiyatlarından dahi örnek vermişti. Çünkü orada sadece siz öğrenim görmeyeceksiniz. Orada 2 sene, 4 sene, 6 sene gibi eğitim öğretim göreceksiniz ve aslında orası sizin gerçekten ikinci memleketiniz olacak. O yüzden aklınıza gelen her şeyi sorabilirsiniz. Çünkü sizler gençliğinizin en güzel, en böyle cafcaflı senelerinde üniversite okuyacaksınız. Hem eğlenmek en büyük hakkınız, hem de tabii ki de gelecekteki mesleğinizin temellerini atmak da en büyük hakkınız. Tekrardan çok teşekkür ediyorum. Tercih döneminde birçok tercihlerle uğraşacak arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Metehan'cığım sana da hem öğrencilik hayatında hem de mesleki hayatında en içten dileklerimle başarılar diliyorum. Benim diyeceklerim bu kadar. Son sözü sana bırakayım.
Hocam öncelikle çağırdığınız için teşekkür ederim. Söyleyeceklerim bu kadar.
Çok teşekkür ediyorum. Herkes kendine çok dikkat etsin. Görüşmek üzere.